Herkese merhaba, Lezzetli Eller Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yoğurtlu brokoli salatası yapacağız. Bunun için öncelikle brokolilerimizi parçalara ayırıyoruz. Güzel bir şekilde köklerinden ayırıyoruz. Brokolilerimizi bir kabımıza alıyoruz. Güzel bir şekilde yıkıyoruz. Brokolilerimizi haşlamak üzere kaynamış olan suyumuza alıyoruz. Brokolilerimiz haşlandı. Servis tabağımıza aldık. Şimdi yoğurt sosumuzu yapacağız. Yoğurt sosumuz için bir kaba yoğurdumuzu aldık. Üzerine mayonez ilave ediyoruz. Çırpma teliyle güzel bir şekilde çırpıyoruz. Ve sosumuz hazır hale geliyor. Salça sosumuz için tavamıza tereyağımızı alıyoruz. Üzerine sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yağımız eridikten sonra pul biberimizi ve nanemizi ilave ediyoruz. Daha sonra salçamızı da tavamıza aldıktan sonra karıştırıyoruz. Üzerine bir miktar su ilave ediyoruz. Bu sırada karıştırma işlemimize devam ediyoruz. Ve sosumuz hazır hale geliyor. Daha sonra brokolimizin üzerine yoğurt sosumuzu alıyoruz. Daha sonra salça sosumuzu da ilave ediyoruz. Ve harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Gerçekten brokoli sevmeyene sevdiren bir tarif. En yakın zamanda denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.